Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru yufkadan tava böreği yapımını anlatacağım. Haydi başlayalım. Bu kuru yufkalarımızı suyun altında, çeşmenin altında ıslatacağım ve hemen bir bezin üzerine yayacağım ki yumuşasın. Böreğimi peynirli yapacağım. Geçenlerde süt almıştım ve sütüm kesildi. Kesilince ben de hemen lor peyniri yaptım. O yüzden hani şu kadar gram peynir diye bir şey söyleyemeyeceğim. Göz kararı onu ayarlayabilirsiniz. Sosu için de peynir altı suyunu kullanacağım. Sütüm kesildiği için lor peyniri yaptım ve altından çıkan suyu da süzüp bu şekilde peynir altı suyu yaptım. Bunları atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Ve ayrıca çok faydalı. Şimdi benim evde maydanozum olmadığı için sadece baharat atacağım. Şimdi öncelikle tuzumuzu atalım. Lor peyniri tuzsuz olduğu için şu şekilde istediğiniz kadar atabilirsiniz. Pul biber atacağım bir miktar. Bunu da göz kararı ayarlayabilirsiniz. Nane atacağım. Ve karabiber atacağım. Bunu da bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Bu baharat zaten tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edeceğim. Şöyle malzemeleri karıştıralım. Biraz daha peynir ilave edebilirim. Az gibi geldi gözüme. Bu şekilde lor peyniri yapmıştım. Şimdi başka kaşık alayım. Bu kadar yeterlidir. Şimdi hemen sosunu da göstereyim size. Sos için aslında 2 yumurta kıracaktım. Yani 3 yumurta kırmış bulundum. Çünkü ben fırında yapacaktım aslında. Sonrasında tava böreğine çevireyim dedim. Sizlere de göstermiş olayım dedim. Ben yumurtalı seviyorum ama 2 yumurta da yeter. 3 yumurta biraz fazla gelebilir sizler için. Yani yumurta sevmeyenler için. Şimdi bunun içerisine bir çırpalım önce yumurtalarımızı. Peynir altı suyundan ilave edeceğim. Ben bol soslu sevdiğim için hepsini ilave ettim.
Biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Yarım çay bardağı kadar ilave edebilirsiniz. Yani çok yağlı sevmiyorsanız daha az da ilave edebilirsiniz. Çünkü peynire biraz fazla yağ koyduk. Çok yağlı yağlı olmasın. Yarım çay bardağı yeterlidir diye düşünüyorum. Sosumuzu bu şekilde yaptık. Gayet güzel oldu. Şimdi tavamızı alıyoruz. Bir miktar yağ dökmüştüm. Yağımızı güzelce yaydıralım. Şimdi ıslatmış olduğum yufkayı sereceğim. Şu kenarları da yapalım güzelce. O görmüş olduğunuz yufka bu şekilde ıslattığımızda yumuşacık oluyor. Hemen alt tabanı için koyuyoruz. Ve şu şekilde ortalara doğru büzdürerek koyuyoruz. Zaten bu şekilde büzdürürseniz daha lezzetli oluyor. Soslar iyice arasına karışıyor. Şimdi bir kat daha koyacağım. Şu parçalanan yufkalarımı koyacağım. Zaten parçalanması daha iyi. Şu şekilde. Bu arada saçlarımı boyamıştım. Evde eldiven bulamayınca tabii ellerime işledi. O kadar yıkadım ama geçmedi. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Saç boyası da kolay kolay çıkmıyor. Şu şekilde yaydırdım. Bence yeterli. Hemen sosumuzdan döküyoruz. Her tarafını ıslatacağız. Dediğim gibi yumurtalı sevmeyenler için 2 yumurta ya da 1 yumurta bile yeterli olabilir. Ben dediğim gibi fırında yapacaktım. Sonra <laughs> yumurtaları kırdıktan sonra vazgeçince tepsi böreğine döndüm. Tava böreğine döndüm. Şu şekilde fırçayla da yedirelim güzelce. Şimdi peynirimizden koyalım. Zaten yumuşadı yufkalar iyice suyu görünce.
Şu şekilde koyalım peynirimizden. Aslında maydanoz çok yakışıyor tabii ki. Ya da dereotu. Ben dereotunu daha çok severim. Ama evde yoktu. Markette de bulamadım. Gittim ama yoktu. Olsun, bu şekilde de gayet güzel oluyor. Ben seviyorum. Şimdi birinci katı koyduk. Şimdi ikinci yufkamızı koyalım. Şöyle. Bir tülbent üzerine yayın dediğim gibi yufkaları. Çünkü bayağı yumuşuyor. Hemen sosumuzdan koyacağım. Bir saniye. Kaç adet yufka gider? Ben 6 tane ıslattım. Ama daha fazla gerekirse ıslatıp hemen koyacağım. Fazladan vardı elimde çünkü yufka. Şimdi tekrar peynirimizden koyuyoruz. Aslında böyle azar azar koyarak peyniri azar azar koyarak yaparsanız daha böyle homojen bir dağılım olmuş olacak. Böyle ağzınıza peynir kalıp kalıp gelmeyecek. Böyle olabildiğince az koymaya çalışıyorum. Şimdi alt katı çift kat koyduğum için bir tık fazla koydum peynirini. Şimdi buraya bu kadar yeterlidir bu kata. Tekrar yufkadan koyacağım. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Yufkalarım bitene kadar. Son peynirimi de yaydım. 7 tane ben yufka ıslatmıştım bu arada. 6 demişim ama 7 tane yufka ıslatmıştım. Şimdi 7.yi de buraya sereceğim. Ve tam denk geldi. Peynirle beraber, sosla beraber hepsi denk geldi. Son katımız bu. Hatta şöyle ufak parçalar kaldı. Bunları aslında önce şöyle bir yaydırıp en son büyük parçayı koysam daha iyi olacaktı. Şu şekilde yaydırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Zaten incecik bir yufka. Şu şekilde kapatmasını yapabiliriz.
Şu şekilde. Ya ellerim, <laughs> ben bile kötü hissettim kendimi. O kadar yıka yıka çıkmadı. Eldiven de bulamadım. Evde vardı aslında. İşte aradığımız zaman bulunmuyor ya eşyalar. Aramasak karşımıza mutlaka çıkardı zaten. Öyle oluyor ya genelde. Şimdi bu şekilde iyice sosa buladım. Ben bol soslu seviyorum. Yumurtayı da çok severim. Sütü çok severim. <laughs> Çok severim süt ürünlerini, her şeyi. Peynir. Hepsini. Şimdi biraz daha böyle koyup son sosu zaten şöyle, hatta aralardan şöyle bir bıçak yardımıyla aslında delip bu aralardan iyice işlemesini de sağlayabilirim. Gerçi bayağı fazla fazla sürdüm ama çok da sorun değil. Zaten çekecek. Daha şu aralardan şu şekilde altlara doğru akışını sağlayabilirim. Doğaçlama bir video çekiyorum ben. Öyle bir anda oldu. <laughs> Hadi çekeyim dedim. Aslında böyle bir video yoktu. Aklımda yoktu. Bu aslında yoktu. Sosu şöyle alta doğru. Bakın çekti bile zaten. Piştikçe de çekecek. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden ocağımıza koyuyoruz. Şimdi ocağımıza aldık. En kısık ateşe koyuyoruz. Ve bunu çevire çevire yapacağız. Tepsi böreği o şekilde oluyor çünkü. Tek bir noktaya koyarsanız ortası pişer, kenarları pişmez. Mesela bir 5 dakika sonra tavamı şu şekilde alacağım. Ki şu taraflar pişsin. Sonra şöyle alacağım. Sonra bu şekilde, sonra bu şekilde derken her tarafını eşit bir şekilde pişirmeye çalışacağım. Ondan sonra bir tabak yardımıyla ters çevireceğim. Alt kısmına biraz yağ döküp, tavaya yağ döküp alt kısmını pişireceğim. Bu şekilde çevire çevire börek yapacağız. <laughs> Hadi bakalım, inşallah çok güzel olur. Arkadaşlar alt kısmı pişirdim ve bir tabak yardımıyla şu şekilde büyük bir tabak yardımıyla ters çevirdim. Ve şimdi alt kısmı pişiriyorum. Ve itiraf ediyorum ki <laughs> aslında biliyordum. Bir yumurtası fazla geldi. 3 değil 1 ya da 2 tane siz atın. Biraz fazla oldu dediğim gibi. Şimdi alt tarafı pişiriyorum. Yalnız ben biraz daha kızarmış seviyorum aslında. Şimdi alt kısmı da pişsin. Tekrar bir alt üst yapıp ikinci bir defa pişireceğim. İnşallah tadı da güzel olur. Hadi bakalım. Bakar mısınız? Çok güzel pişiyor.
Şimdi tekrardan ters çevirdim ve altı bu şekilde oldukça güzel kızardı. Ben bu şekilde çok kızarmış seviyorum. Şimdi burası da tekrardan bir kızardıktan sonra bir 5 dakika dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra dilimleyeceğim ve sizlerle birlikte tadacağım. Bakalım nasıl oldu. Ben de merakla bekliyorum. Böreğim pişti, dinlendi ve dilimledim. Ve bir tadına baktım. Böyle bir şey olamaz. O kadar güzel, o kadar efsane bir şey oldu ki bu tarifi mutlaka deneyin. Açıklamalar kısmına zaten bütün tarifi yazacağım. Hatta ben 3 yumurta koydum ya, onu da 1 ya da 2 yumurta olarak güncelleyeceğim. Çok güzel oldu. Gerçekten bu tarifi deneyin. Hiç pişman olmazsınız. Özellikle kuru yufkadan yapılan börek çok lezzetli oluyor. Ve böyle kısık ateşte ağır ağır pişirdiğiniz zaman tadından yenmiyor. Gerçekten bu tarifi deneyin. Size şöyle yakından iç kısmını da göstermek istiyorum. İçi de çok güzel pişti. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Yeni açmış olduğum YouTube kanalımın ilk videosuydu bu. İlk tarifiydi. İnşallah bundan sonraki süreçte elimden geldiğince tüm tariflerimi paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanalıma abone olarak, yorumlarda bulunarak desteğinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.